Leonardo Bonucci, bir Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi yılında İtalya'nın Viterbo kentinde dünyaya geldi. Bonucci, stoper mevkiinde oynayan İtalyan milli futbolcudur. Bundesliga ekibi Union Berlin'de forma giymektedir. Kendi jenerasyonunun en iyi defans oyuncularından biri olarak kabul edilen Bonucci, tekniği, topla oynama becerileri, mücadelesi ve üçlü ya da dörtlü defansta oynayabilme yeteneğiyle tanınmaktadır. Kariyerine iki bin beş yılında Inter Milan'da başlayan Bonucci, sonraki birkaç sezonu Treviso ve Pisa'da kiralık olarak geçirdikten sonra iki bin dokuz yılında Bari'ye transfer oldu. İtalyan stoper Andrea Ranocchia ile birlikte sergilediği savunma performansıyla ertesi sezon Juventus'a transfer olan Bonucci, burada Giorgio Chiellini ve Andrea Barzagli ile birlikte kulübün üçlü savunma hattının önemli bir üyesi haline geldi ve kendisini dünya futbolunun en iyi savunmacılarından biri olarak kabul ettirdi. Diğer şampiyonlukların yanı sıra, iki bin on iki ila iki bin on yedi yılları arasında takımıyla üst üste altı Serie A şampiyonluğu kazandı ve iki bin on beş ve iki bin on yedide iki UEFA Şampiyonlar Ligi finali oynadı. iki bin on yedi yılında Milan'a transfer oldu ve bir sezon sonra Juventus'a geri dönerek üst üste iki lig şampiyonluğu daha kazandı.